Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoya tekrardan hoş geldiniz. Vişnemizi epeydir görmüyordunuz. Çünkü kendisi üretimhanedeydi arkadaşlar. Ama şöyle bakın, kendisini biraz bozduğu için şu anda tekrardan bir kısa bakıma aldım. İnşallah. Çünkü bulunduğu ortamda tüyden çıkamadı kendisi. Gördüğünüz gibi. Bakalım videonun sonuna doğru bakımlar bittikten sonra nasıl bir güzelliğe bürünecek. Gel. Vişne. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar yeni tüy filizleri. Kaşı orayı. Ve aşırı bir stres var şu anda. Ama muhteşem bir bakımdan sonra muhteşem olacak yani. Değil mi Vişne? Hele şundaki sinire bak. Arı gitti ya. Isırırsa mırırsın da. Ona bir doğal tünek yaptık böyle. Yani makav besleyen arkadaşlar kesinlikle tavsiye ederim. Muhteşem oldu. Zaten bu, nasıl diyeyim ben size, Ekim'in son aylarındayız zaten. Ekim'in son günlerindeyiz pardon. Aradığımız sıcaklık bu işte. Son hayvanların da sevdiği en güzel sıcaklık bu. Fazla zarar da vermiyor. Evet, şimdi de banyomuzu yaptırdık. Çünkü tüyler bayağı bir kötüydü, yıpranmıştı. Hazır güneşi de bulmuşken gördüğünüz gibi son güneşler bunlar. Ve vişnenin tüyler gördüğünüz gibi kuruyan kısımlar eski güzelliğini tekrar almaya başlıyor. <clears throat> Tabi bu arada Scarlett'i de göstereyim size. Scarlett komple çiçek gibi oldu. Gel bakayım bir. Gofret gel. Gel. Gördüğünüz gibi gofretimiz artık tamamen evcil. İlk geldiği gün hatırlıyorsunuz. İlk geldiği gün kafeste elimizi koymayı bırakın, kesinlikle yanaşmıyordu. Şimdi çok rahat bir şekilde sevebiliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz gofretin de ilk geldiği gün tüyleri çok kötüydü. Ama şimdi çok çok iyi. Gördüğünüz gibi. Vişneyi de çiçek gibi yaptık. İşte tekrar haftaya üretimhanede. Üretimhane yolcusu kalmasın. Vişne. Arkadaşlar, makavlar sahiplerine çok düşkün bir canlıdır. Yani papağanlar içinde en düşkün hayvanlardan biri diyebilirim. Olabildiğince ilginizi gösterin. Zaten bunu beslemek o kadar kolay değil. Zor bir hayvan.
Anne. Gelsene. Bir tane mi? Ben de geleyim. Bir sürü yavru
Nerede yavrum
Bak. Anne baba. Bak içeri buldu. Bak şuraya gel. Bu da burada bekliyor. O da bu da şurada bekliyor.
Tedirgin oluyorlar ama biliyor musun? Biz burada bunlara yaklaştık diye. Yok.
Sevebiliyor muyuz?
Bence dokunmasan iyi olur. Daha aciz etmeyelim.
Erkek mi sevelim? Merhaba.
Sen uçamıyor musun? Ne yapıyorsun?
Galiba güneş beni çok rahatsız etti anneciğim.
Anne içeri bir bakalım mı?
İçeride yok herhalde.
İçeride maalesef yok başka. Sadece dışarıdakiler var.
Yok anneciğim. Gel. Artık senin köpeklerin satışı yasaklandı ya.
Bizde zaten hiç yoktu.
Hı.
Sade papağan vardı.
Sevmek isterdim ama şu an yapamadım.
Dokunmayalım anne.
Arı git, git, arı git. Vallahi ısıracak. Vişne. Vişne bugün sana ilgi çok yine.
Papağanlar.
Konuşuyor mu? Konuşuyor. Dışarı çıkartmak bir dert. İçeride tutmak bir dert bunları.
Merhaba.
Koko.
Ay ben nasıl güzelsin.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Tüyleri gördüğünüz gibi güzel bir.
Abla bir de buna bak. Nasıl güzelsin. Evet. Dur çok şey yapma, rahatsız olma.
Oh, ılık su ne güzel yaptı tüylerini. Ne oldu? Buradan üretimhaneye gidiyorsun Vişne. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Merak ettiğiniz soruları yorum kısmına yazarsanız, çünkü önümüzdeki haftalarda bir video çekeceğiz. Sadece merak edilen soruları cevaplayacağız. Bir hafta 10 gün sonra o videoya gelecek. Bir hafta 10 gün içinde sizin kafanızı karıştıran sorular, sağlık yönünde olsun, bakım yönünde olsun, bu videonun altına paylaşırsanız bunların hepsini bir hafta 10 gün sonraki videoda cevaplayacağız. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bol yorum bekliyorum. Lütfen çevremize, papağan severlere tavsiye edelim sayfamızı.
Abi papağan.